Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Arkadaşlar Piç Up'un 2. bölümü bu. Arkadaşlar Piçup'un 2. bölümü başladık. Arkadaşlar oyuna devam etmemi istiyorsanız kanalı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar başka oyunlar oynamamı istiyorsanız bunları yorumlara yazın. Eğer arkadaşlar yazarsanız arkadaşlarımla oynarım. Evet, hadi başlayalım. Arkadaşlar bugün arabayı çalıştırmayı deneyeceğim. Bakalım. Ve başladık. Niye oynamıyor? Heh. Geldik arkadaşlar. Ve devam edelim. Şimdi nerede kalmıştık? Tamam, devam ki. Başladığım gibi arkadaşlar kanala abone olsanız efsane olur. Abone olup bildirimleri açarsanız. Açmazsanız da canınız sağ olsun yani. Ama açarsanız arkadaşlar çok efsane olur. Bu mu? Bunun anahtarı yok. Bu mu? Evet, bu. Tamam, bunu sıktık. Geri koyalım anahtarımızı. <clears throat> Kusura bakmayın. Evet, şimdi şunu takalım, takabilirsek. Getirelim, getirelim. Hangi yeri buradaymış. Takalım. Tabii vidalarını unutmuyoruz. Hemen takıyoruz vidalarını da. Ama yanlış aldık. Evet arkadaşlar koyalım. Ben zoom niye dedim ki? Evet, drop diyelim. Peki arkadaşlar 14'tür. Alalım. Bakalım bu anahtarı. Hayır. İşte fazla arkadaşlar anahtarları bilmiyorum işte. Anahtarları bilsem hallederim arkadaşlar. Anahtarları bilmiyorum.
Arkadaşlar herhalde en küçük anahtar. Hiçbir olmuyor çünkü. Onu alalım o zaman. Onlukla sıkacağız. Alalım. Ama arkadaşlar onluk demiştim. 4 taneymiş. Tamam. Bunu sıktık. Tamam. Sonra arkadaşlar şunları içeriden dolduralım. Arkadaşlar bu arabanın fren yağı herhalde. Araba çalıştıktan sonra bu işi yapacağız. Arkadaşlar eğer arkadaşlar abone olursanız 3. bölümde de arabaya boyamaya gideceğim. Abonelerinize bağlı yani. 10 abone olursak bunun 3. bölümü gelecek arkadaşlar. Burada bir tane var. Hemen bunu da koyalım. Şimdi arkadaşlar şunları kaldıralım. Kaldırdık. Şimdi şunu alalım. Şunu da koyalım. Arkadaşlar bunun anahtarı da şeydi herhalde. 14 müydü? Evet arkadaşlar doğru bilmişim. Eksi dedik. Tamam arkadaşlar, kaput tamam. Şimdi arkadaşlar birkaç tane parça kaldı. Onları takacağız. Takalım hemen. Ben ne yapayım ya? Tamam. Şimdi benzinimizi dolduralım. Evet bir şey unuttuk bakın. Arabaya elektrik veren şeyi unuttuk. Bujileri. İşte burası sıkıntılı işte bu. Benzin bazen dolmuyor. Neyse arkadaşlar buna çok fazla zaman kaybetmeyelim. Biz normal şey yapalım. En son videonun sonunda uğraşırız onunla. Şimdi çıkartalım şunu tekrardan.
Çünkü arkadaşlar şuna takmadık. Araba çalışmaz arkadaşlar. Zoomluyorum. Yine zoomladım. Bir tane kaldı son. Sonra kabloları takacağız. Sonra içine geçeceğiz. Sonra çıkartalım, bu niye olmadı yerine? Ha, taktık. Şimdi kabloları yine arkadaşlar zoomluyoruz. Birini taktık. Arkadaşlar bir de komple araba toplayayım, size araba çalıştırmayı göstereceğim. İlk önce benzinini dolduracağım tabi. <clears throat> Arkadaşlar diyelim ekranınız bozuksa şuradan aç basıp aç yapabilirsiniz yani. Hiç yani bu kadar böyle böyle basmak istemiyorsanız, uğraşmak istemiyorsanız. Ben hani uğraşmak istemedim ya basıyorum öyle. Ha bakın aç diyorum. Bu kadar. Biraz zoomlayacağız. Tamam. Şimdi arkadaşlar şunun kapağını takıyoruz. Kapağını taktık. Benzinini dolduruyoruz. Doldurabilirsek. <clears throat> Kusura bakmayın.
Ben drop niye dedim ki? Arkadaşlar sıkıntılı bu. Bir şey doluyor ama. Ben dışarı çıktım. Arkadaşlar ama bir öteki bölümde yaparım ben bunu. Ben içine geçelim arkadaşlar şimdi. Öteki bölümde hallederiz onu. Kapatalım şu kapımızda. Şunu da kapatalım. Olmuyor. Açalım şunu. Arkadaşlar bir saniye geliyorum. Ve geldim arkadaşlar. Videomuz da kaç 10 dakika olmuş. Hemen arkadaşlar hemen sıkmanız gerekiyor yoksa hemen düşüyor bu. Sıktık, şimdi düşmez. Şimdi arkadaşlar inelim. Şunu kapatalım. Biz arkadaşlar yeni videomuz her pazardan pazara saat 7-8 gibi gelecek arkadaşlar yeni videolarımız hep. Şunu arkadaşlar şunu şey yapalım, bitireyim sonra.
Tamam. Araba arkadaşlar benzin yok. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Yarınki videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar bir de dediğim gibi kanala abone olup bildirimi açmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.